Efendim geldik bir gecenin sonuna, geldik bir programın sonuna. Böyle günlerde aslında yayıncı olmadığınız için ne mutlu size diyorum yani. Çünkü böyle günlerde yayın yapmak çok zor bir şeydir. Çok zor. Özellikle de ülkemin güzel insanlarının hemfikir olmadığı bir duyguda orta yolu bulmaya çalışmak. Hani böyle haykırsam kollarımı makas gibi açarak durun kalabalıklar bu cadde çıkmaz sokak dediği gibi şairin, ben de kollarımı açarak bu cadde çıkmaz sokak diye bağırmak istiyorum. Ya da böyle Türk filmlerinde böyle bazı replikler vardır ya hani, siz kardeşsiniz ülen diye falan böyle. Ne yazık ki böyle zamanlarda en fazla hatırlamamız gereken şeyler bizim kardeş olduğumuz, oyunlara gelmememiz gerektiğimiz. Zaman zaman söylesem de aslında çok sık söylenilmesi gerektiğine inanıyorum. Belki de insan hayattan yaş almaya başladıkça olaylara bakışı biraz daha farklı oluyor. Biraz daha soğukkanlı, biraz daha o golleri yemiş. Küçükken öyle bir şey söylerdi, tecrübe nedir diye. Hayat boyu yenilmiş kazıkların bileşkesidir derdin. Çünkü hayattan yaş almaya başladıkça, kaba tabirle bağışlayın lütfen, o kazık yeme duygusu vardır ya, o kadar çok kazık yiyorsun ki ve anlıyorsun artık bu oyunlara gelinmemesi gerektiğini. Ve gazetecilikte hani hep söylerim, ilk öğretilen şey, bir olay gördün, bir şey yaşanıyor. Bu kimin işine yarar? Sadece bunun cevabını arayın. Siz gazeteci olmasanız da sokaktaki insandan biraz daha farklı olarak böyle düşünün derim. Bir olay gördün, bir olay cereyan ediyor. İşte son dönem cemaat hükümet arasında bir sıkıntı yaşanıyor. Direkt çekil üçüncü kişi olarak de ki ya bu kimin işine yarar? İşte bugün 15 yaşında hayatını kaybetmiş bir ülke evladı var. Yani bu çocuk dışarıdan gelmedi, bu çocuk bir başka ülkenin değil. Efendim seninle aynı fikirden, seninle aynı mezhepten, seninle aynı meşrepten olmasa da senin ülkenin bir çocuğu. Sen doğarken içinizde var mı? Ben işte Sünni olmayı tercih ettim, ben Kürt olmayı tercih ettim, ben efendim Müslüman doğmayı, Müslüman olmayı tercih... Böyle bir tercih edeniniz var mı içinizde? Bunlar tercih edilmez. Gözünü açtığında bu olayların içine düşersin. Bir bakarsın ki işte annen bir yerli, baban bir yerli, sen de oralısın yani. Senin tercih ettiğin bir şey değil bu. O yüzden de hani insanların böyle zaman zaman biz buralıyız falan hani tavırları vardır ya. Hani bunun neyinle övünürsün ki yani?
Ya ben Ahıska Türküyüm ve ben bunu yapmak için bir şey yapmadım yani. Ben Ahıska Türkü olmalıyım demedim. Ben bir Çerkezim, Çerkez olmalıyım ben demedim yani. Gözümü açtım ve hayat hasbel kader bana dedi ki senin baban işte Ahıska'dan geldi, atan deden, efendim işte sen Çerkezsin, sen şöyle. Ya bunlar benim tercih ettiğim şeyler değil. Ya ben bunlar olmasından mutsuz değilim ama tercih etmedim ben bunu. Hani bugünkü boyum 1.80, kilom 70, bunu ben tercih etmedim. Allah böyle verdi yani. Sesiniz çok güzel Bedirhan Bey. Allah verdiğini alarak sınav etmesin. Ama bu sesi ben tercih etmedim. Bazı şeyler vardır ki hayatta o sizin eseriniz değildir yani. O bir lütuftur ya da ne bileyim orada doğmak işte yani. Yani sen Kanada'da doğabilirdin ya. Uganda'da doğabilirdin yani. Gözünü açtığında efendim Çorumlu değil de gözünü açtığında Urfalı olabilirdin. O yüzden diyor ya, ey insanlar, Rabbiniz birdir. Babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. En üstün olanınız da Allah'tan en çok korkanızdır. Bu ilahi bir mesaj. Veda hutbesinde Efendimizin söylediği üstünlüğün ne şekilde, kiminle nasıl olacağının altını çize. İnanmış insansan buradan kendine bir pay çıkartırsın. İnanmamış insansan da kim üstün Allah aşkına? Programın başında yazdığım bu söz, her şeyini kaybetsen de merhametini kaybetme. Merhamet insanı insan yapan en önemli duygudur. Kendinden olmayana, kendinden görmediğine, karşıdan dediğin insana eğer merhamet ediyorsan sen iyi bir insansın demektir. İşte o yüzden de bitirirken her şeyini kaybetsen de insan tarafını kaybetme. Seni sen yapan sadece o insani duygudur. Şimdi bugün 15 yaşındaki bu delikanlının bu haline nasıl üzülemezsin ki? Şimdi bir bırak, her şeyi bir tarafa bırak. İşte oluş, gelişme, sonuç, anne ile baba, bir aile. Hiç 15 yaşında çocuğunuz var mı? Vardır içinizde. Kardeşiniz, yeğeniniz, çevrenizde 15 yaşında birini getirin gözünüzün önüne. O ekmek almaya gitsin. Ya da ya 15 yaş delikanlılığıyla abileri babaları sokağa dökülmüş, o da dökülmüş olsun. 15 yaşında bir çocuktan bahsediyorsunuz ya. Yaşı 15'te olsa bu çocuk. Yani senin 30 yaşınla, senin 40 yaşınla bakamazsın bu çocuğa. Bir hal gelmiş ve ortalığa düşmüş. O ortalığa düştüğünde de o kalabalığın, kaosun ortasında bir serseri kurşun. Hani ben o kurşunun da o çocuğun işte bir yerine direkt sıkıldığına da inanmam mesela. O da mümkün değil. Ama bu kavganın ortasında hayır siz sokağa dökülmeseydiniz bunlar olmayacaktı. Hayır siz sıktığınız için böyle. Ya siz kim ya? Siz kim?
Hepimiz aynı siyasi fikirden değiliz, olamayız. Aynı aileden çıkarak aynı ailedeki kardeşler bugün aynı fikirde mi? Seçime gireceğiz. Ailenizde hepiniz aynı partiye mi oy verecek? Dayın, amcan, teyzen hepiniz aynı mı? Gezi olaylarında hiç mi yeğeniniz, kardeşiniz bilmem neyiniz o olaylara katılmadı? Ya da tam tersi siz Taksim'de gezi için toplandığınız zaman Kazlıçeşme'deki grubun içerisinde hiç sizin yakınınız, yöreniz olmadı mı? Ya biz biziz işte, biz Türkiye'yiz ya. Aynı olamayız. Farklılıklarımızı içimizde erittiğimiz zaman, birbirimize saygı duyduğumuz zaman bunları aşacağız. Ne yazık ki bugün siyaset bu ağızda konuşmadığı için bu kadar gergin ve birbirimize kızgınız. Bu kadar yumruklarımızı sıkarak, dişlerimizi sıkarak. Çünkü siyaset gerginlikten beslenir. Şu olan olaylar solu solda, sağı sağda birleştirir. Hani şu olan olaylarda eğer ki iktidarsa hedef, iktidarın çevresindeki bütün ona gönül vermiş olanları daha da sıkı bir araya getirir. Karşı taraf dediğin onun tam karşısı, iktidarın tam karşısı muhalefet, efendim diğer muhalefet, öbür muhalefet safları birleştirir. Ve buradan kimse bir şey faydalanarak çıkmaz. Evet, önümüzde bir seçim var. O seçimde yapıp yapabileceğin işte oyunu doğru kullanmaktır. Hissi değil, doğru. Ve ne yazık ki böyle süreçlerin içerisinde de sanatçı arkadaşların güçten yana tavır almaları ya da gürültü nereden geliyorsa en gürültünün geldiği yerin yanında yer almaları. Keşke böyle durumlarda sanatçı arkadaşlar biraz daha doğrunun yanında olabilselerdi. Ya hiç olmazsa orta halde durup aman deseydi, aman deseydi yani. Hani bugün işte sokağa çıkılırken birileri sanatçı arkadaşlar gaz vermek yerine, bunlar bizim çocuklarımız. Ne oldu peki bugün bu olaylardan bir kişi daha böyle bir Allah korusun ölüm haberini alsak kim kazanacak bundan? Ne olacak peki? Ya da bugün bu hareketle biz, evet bir şey var içimizde, değil mi? Bir duygu var ve bu duygunun dışa vurumudur bu olay. İşte her gün internete çıkan haberler, her gün o yayınlanan tapeler bilmem ne gerdi. Siyasetçilerin her sokakta gittikleri her şehirde o gerim gerim yaptıkları açıklama, ya tabanla tavan bir olmaz ki. Ben parlamentoda çalışmış bir kardeşinizim. Parlamento muhabirliğinde gönüllü olarak gitmiş ve çalışmış bir kardeşinizim. Bir hatıramı paylaşmıştım sizinle. Bir siyasetçi meclis kürsüsünden öyle sert konuşmuştu ki Türkiye'nin bir köşesinde grup birbirine girmişti insanlar ve ciddi darp olmuştu.
Ve Türkiye'nin bir köşesindeki o darp olayı yaşanırken, o zamanlar cep telefonu falan da yok. Mecliste de milletvekillerinin oturduğu yerde işte bir böyle bir kafe gibi bir kafe demeyeyim de bir alan var, orada çay içerler falan. Biz de oradayız haliyle. Ya o mecliste birbirine bağıran, çağıran, kötü söz söyleyen ve o sebeple Türkiye'de bir şehrin karıştığı an karşılıklı oturup çay içtiklerini gördüm. Dedim ki vay be, siyaset böyle bir şey işte. Bak şu an bu insanların burada ettikleri kavganın bir yansıması olarak Türkiye'nin bir şehrinde olaylar yaşanıyor. Ama bu olayların asıl sebebi olan iki milletvekili burada oturmuş çay içiyorlar. Keşke dedim, bütün sorunlar bu tartışmalar yapıldıktan sonra keşke bu milletvekillerinin rahatlığında olsaydı. Ama anladım ki o gün siyasetçi dediğin toplumun tabanına ne kadar sert, ne kadar herif, ne kadar işte rigid çıkarsa o kadar kabul görüyor. Bu da bizim eksiğimiz, emin olun buna. Bizim seçtiğimiz ya da bizim sevdiğimiz siyasi lider ne kadar sert konuşuyorsa, ne kadar karşı tarafa kapak yapıyorsa biz o kadar seviyoruz yani. Hatanın böyle zincirin halkaları gibidir. Hatanın hepsi birbirini tetikler, birbirini tetikler. O yüzden ben ısrarla, ısrarla, ısrarla biz bir milletiz. Biz bir araya geldiğimiz zaman, biz birbirimizi anlamaya çalıştığımız zaman bizim aşamayacağımız hiçbir problemimiz yok. Hiçbir problemimiz yok. Aynı oturduğunuz mahallede, özellikle büyük şehirde oturanlar. Benim Yahudi arkadaşım var, Ermeni arkadaşım var, Alevi arkadaşım var, Arap var, Sünni var, Roman var bulunduğum yerde. Hepsi benim arkadaşlarım, çevrem. Birini birine tercih eder misin? İnsani yönünden tercih edersin. Birisi daha insandır. O insan olduğu için ama ya insan ama şu demem yani. İnsan çünkü. Bizim en büyük hatamız bu. Çok siyasi söylemle hareket ediyoruz. Siyasilerin diliyle birbirimizin kalbini kırıyoruz. Yaşanan bir ölüm acısını bile siyasileştirerek onun üzerinden keşke şöyle olsaydı ama o da şöyle yapmış, onlar Suriye'ye üzüldüler mi, onlar Hrant Dink'te böyle miydi diye diye bu sonuca varılmaz. Allah bu güzel ülkemizi korusun. İçinde hepimizi birlikte ve şu sıkıntılı süreçlerde gerçekten dua edin, şu sıkıntılı süreçler en sıkıntısız bir şekilde geçsin diye. Allah bütün ülkemizi içindekilerle korusun. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Yüreğimle.